Oğlum sana büyü mü yaptılar? Gözüne perde mi indi? Ya sen ne diyorsun?
Anneciğim bak çok abartıyorsun. Basit bir sözleşme. O kadar lütfen.
Ay bir de basit diyor. Yahu kaynananın sözleşme imzaladığı nerede görülmüş?
Suzan Hanımcığım ne olur kıpırdamayın. Bak çok yüksek. 21 gösteriyor.
Yok bir de 30. Ay sen de öldür beni. Ha, hatta çenemi bağlayıp şuraya gömün.
Anne lütfen sakin olur musun ya? Bak öylesine basit bir sözleşme diyorum. Prosedür gereği imzalayacağız o kadar. 2 gün sonra unutacağız.
Bak Tolgacığım, güzel evladım. O altın bilezik avamlıklarına falan tamam. Ben onlardan daha da fazlasını bekliyordum. Ne bileyim böyle saten pamuklu yorganlar, onların pamukları, yapağılar, elbiselik kumaşlar, pazenler, basmalar. Bunların hepsini bekliyordum. Ama bu sözleşme ne evladım? Yahu benim o sözleşmeyi imzalayacağıma sen gerçekten inanıyor musun?
Anne imzalayacaksın. Başka şansımız yok. İmzalayacağız mecbur.
Asla. Ben senin borçların için evimi sattım be. Bu mu karşılığı?
Yani susayım susayım diyorum Tolgacığım. Bak bilirsin ben hep senin tarafını tutarım. Ama bu kadın da anne yani. Bu sefer de annenin haklı. Yapılmaz bu kadar.
Hah, aferin Hediye. Konuş kızım, konuş bunları.
Ya anne, Hediye lütfen karışma. Ben seviyorum ya. Aşığım. Olacak bu düğün yapılacak.
Yani Tolga, şu seviyemi koruyayım diyorum. Ama sen bana bütün bu sosyal statümü, konumumu, her şeyimi unutturup seni doğuracağıma taş doğursaydım dedirtiyorsun. Ah dedim vallahi dedim işte ya.
Anne, bak bu düğün olacak diyorum. Evleniyorum ben. Ne istiyorlarsa kabul edeceğiz tamam mı? Bu kadar konu kapandı hadi. Hadi.
Yani illa bu sözleşmeyi imzalayacaksın diyorsun öyle mi?
Aynen öyle evet. İmzalayacaksın.
Peki o zaman bir şartla imzalarım.
Ne? Şart ne? Tamam olur.
Senin menajerin ben olacağım.
Anne! Yahu anneciğim benim menajerim var zaten.
O zaman sözleşmeyi unut. Başka hiçbir kuvvet bana o sözleşmeyi imzalatamaz.
Anneciğim nesine nasıl yapayım böyle bir şeyi? Ayıp değil mi? Lütfen mantıklı bir şey iste. Allah aşkına benim menajerim var. Nasıl menajerim olacaksın?
O zaman anneni kapının önüne koy evladım. Hadi gel gidelim. Hadi seçim senin. Hadi bakalım.
Anne.
Hı.
Anne.
Şaka bu değil mi? Bu kötü bir şaka.
Yani değil maalesef.
Nerede ya kameralar? Kameralar nerede? Bu benim doğum günümde slide gösterisinde kullanacaksınız değil mi? Hadi söyle şaka de Tolga.
Gerçekten annem olacak menajerim.
Sen bayağı ciddisin.
Evet. Ya bunu bak nasıl düşünelim biliyor musun bunu? Yani bir tatil, bir ara belki, bir izin diyebiliriz. Hani bir aylık sadece.
Ya sen ne diyorsun Tolga? Suzan senin menajerliğini almış bir kere. Bana bırakır mı seni geri?
Neyse ben ayarlayacağım, şey yapacağım onu bir şekilde.
Söyle söyle. Ne ayarladı sana? Büyük bir reklam filmi mi? Vay be Tolga Tuna. Vay be, bu kadar kolaydı demek. Wow!
Nesrin, gerçekten sadece bir ay.
Hı.
Bir ay izin ver bana.
Var ya, o yılan o gün o şirketten Asya'nın menajeri olarak girdiğinde ben anlamıştım. Zehirli sarmaşık gibi sana bana böyle dolana dolana aldı seni benim elimden. İki tane başrol aynı anda. Bak sen Suzan'a ya.
Yok yok, şey oldu o. İki tane başrol değil. Asya'yı bırakmış beni alınca.
Sen de bana hala sabret diyorsun. Ya kadın hedefine ulaşmış bir kere. Vay be Tolga. Senden bunu hiç beklemezdim.
Nesrin.
Benim ne hayallerim vardı. Biz seninle ödüllere koşacaktık be. Buyurun. Merhaba Asya'cığım. Merhaba. Müstakbel kayınvaliden menajerliğini bırakmış. Benimle çalışmak ister misin?